Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hayatıma yeni ne geliyor <clears throat> diye bir açılımda bulunacağız Allah'ın izniyle. Arkadaşlar açılıma başlamadan önce günün olumlamasını ve zikrini hep beraber Allah'ın izniyle zikredelim ve başlayalım. Üç derin nefes alıyoruz. Ben bugün şükür ve huzurla yaşıyorum. Kalbim dingin, zihnim berrak. Rabbimin bana verdiği nimetleri sevgiyle kabul ediyorum. Üç kere tekrar edebilirsiniz. Arkadaşlar şükür ve minnettarlık için Elhamdülillah esmasını otuz üç kere zikredebilirsiniz. Her türlü noksanlıktan uzak olduğunu anlamak için Subhanallah esmasını otuz üç kere zikredebilirsiniz. Allah'ın büyüklüğünü kendinize yeniden tekrarlamak adına Allahu Ekber esmasını otuz dört kere bugün zikredebilirsiniz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e rahmet ve bereket indir. Amin. otuz dört kere e, son zikrimizi zikredebilirsiniz canlar. Allah'ın izniyle başlıyorum. Niyetiniz niyetim olsun canlar. Aklınızdaki kalbinizdeki kişiyi veya hayatınızda sürekli aklınızdaki kişi açılımı yaptığımız için evet biraz kafa karıştı orada. Ee, tabii ki e, son zamanlarda hayatıma ne geliyor diye belki ilişki, belki işte yeni bir başlangıç, işle alakalı. Tabii ki üç tane derin soru hazırladım. Ve bu soruları sorarak devam edeceğim Allah'ın izniyle. Benim ruh taşımın hayatına neler geliyor ve onu hangi sürprizler bekliyor? Bismillah. Bunu sen de kendine sorabilirsin. Hayatıma ne geliyor? Yeni sürprizler nedir? Beni neler bekliyor? Üç tane iki gördüm canlar. Evet, şunu bir kere buraya alıyorum. Burası daha benim alanıma. Okay. Şu anda birinci soruya geçiyorum. Hayatına giren yenilikler sana ne getiriyor? Böyle sorularımı devam ederek en sonda açmaya niyetliyim. Sana gelen sürpriz mesajlar ne olacak? Sana gelen sürpriz mesajlar ne olacak? Evet. üç, üç. Okey.
Kaderin ne söylüyor? Hayatına giren yeni enerjiler neler? Üç tane buraya alacağım. Tabii ki üç diğer derin soruma geçiyorum. Hayatıma girecek yeni şeyler bana hangi dersleri, bana hangi dersi veya fırsatı getirecek diye bakacağız. Diğer kartların üzerine. Çünkü birinci sorumuzun tamamlayan bir soru bize hangi fırsatları getirecek? Bu yenilik benim içsel yolculuğumda hangi yönümü dönüştürecek diye bir bakacağız. Buraya üç tane kart alıyorum. Evet. Ruhsal ve duygusal olarak bu yeni gelişime nasıl uyum sağlamalıyım? En son sorumu da buraya cevaplayarak buraya kartlarımı niyet ettim ve aldım. Mahkeme kartım verdi. Sistematik olarak, yani ilahi sistem seni e, evet bir dönüşüm noktasından geçmiş olabilirsin. Belki çok zorlu süreçler at, e, atlamış olabilirsin şu ana gelene kadar. Belki sürekli bir eylem beklemişsin, yerinde oturduğun yerden bekleme enerjisinde olmuşsun ve bu süreci atlatmak için şu anda yeni bir sen sende açığa çıkmış ve ilahi sistem seni bu durumda desteklediğinin farkında olman gerektiğini e, vurguluyor canlar. Şimdi hemen birinci sorumdan başlıyorum. Evet. Şimdi hayatına giren yenilikler neler diye baktığımda <clears throat> adalet kartı verdi canlar. Tılsım ikilisi verdi ve Azize kartını verdi. Şimdi bu durumda enerjilere baktığım zaman, yani hayatına giren yenilikler aslında senin bir seviye üste taşınman, hatta mesela e, belki sürekli bir değnek kraliçesi veya kılıç kraliçesi, e, kılıç kraliçesi e, enerjisinde kalıyorsan eğer, e, şu anda adaleti <clears throat> hayatında uygulandığını göreceksin. Şimdi hayatına giren yeni bir adaletli hava gruplarından bir kişi olabilir. Daha bir e, adaletli bir sürecin içerisine girebilirsin. Yani e, ikilemlerin içinde olduğun bir süreç varsa eğer, onu tamamen böyle azize enerjisiyle şifalandırma yeteneğine sahip olacaksın. Ve sana yeniliklerin kapısı açılıyor. Aslında Azize'nin o kalp enerjisinde <clears throat> bolluk, bereket, adalet enerjisini açığa çıkaran ve onu akışa davet eden enerjini iç dünyanda <coughs> arkadaşlar ben bunu mecbur Ee, hemen söndüreceğim çünkü beni, evet, bir kenara alıyorum, bir yudum su alacağım. Ya şimdi bu da hiç sönmek istemiyor. Evet, söndürdüm. <clears throat> Yani aslında arkadaşlar burada Azize enerjisiyle kendi karanlık yönüne vakıf olan ve tabii ki ışığıyla gölge yanlarını sarıp sarmalayan ve yani hayatın sana yeni getirdiği durum kendi ışığını bulmakla alakalı, kendi dengeni bulmakla alakalı ve burada e, tabii ki kendine hakkaniyetli davranmakla alakalı. Bakın burada şimdi Azize ve adaletin arasında bir denge tutturmak isteyen tılsım ikilisi var. Kendine adaletli davranma sürecine geçmişsin ve tabii ki bunu sistemsel olarak da e, ilahi sistem de sana adaletli davranmak istediğinin farkında olabilirsin. Hem ilişkilerinde ve hem maddi durumlarında. İsteğin her şey, istediğin her şeyi işte böyle dua ederek, secde ederek Allah'tan, Allah da sana nasip edecektir ve bunu e, tamamen o adaletin hayatında sağlanacağını görmek sana nasip olacak Allah'ın izniyle. Tabii e, arkadaşlar şimdi sana e, ve size hangi dersi veya fırsatları getirecek diye baktığım zaman bu üç kartı çekmiştim. Hemen burayı alıyorum. Evet, aslında sizde güzel bir yetenek açığa çıkıyor. Uzaktan insanların gözünden bu insan sıfır sekiz sıfır sekizi gördüm. Bu insan işte çıkar amaçlı mı bana yaklaşıyor? Bu insan işte yani insanları çok güzel tanıma yeteneğine sahip olmuşsunuz. Ve burada sorduğum soruya göre yani bana hangi dersi veya fırsatı getirecek diye baktığımda size arkadaşlar duygusal fırsatlar ve yeni başarılar kazandıracak. Yani siz ne kadar kendinize adil davranırsanız, sizi üzen ve kıran insanlara, evet orada onu affedip özgür bıraksanız ve size stratejiyle yaklaşan insanların farkına vararak, tabii ki bunu e, güzel bir dille mesafe açmayı, mesafe koymayı bildiğiniz zaman da siz zaten o zaferi kazanmışsınız. Size bir kez daha yani tebrik ederim çünkü e, başkasının size darbe vurmasına veya sizi suistimal etmesine izin vermediğinize ve kendinize saygı ve değer verdiğiniz için bu duruma geçmişsiniz. Yani burada zafer kartı hangi dersi sana kazandırıyor? Ben insanları tanıdım. Bu zaferi kazandım çünkü farkındalığıma ve öz değerime geldim. Yani kendimi yeterince yeterli hissediyorum. Ve burada sana bir duygusal kapı açılıyor. Belki çok uzun zamandır beklediğin bir ilişkiyi, Yani seni sürekli e, bekleyiş içerisinde koymuş veya e, kendine manifest yaptığın bir ilişki durumu varsa bunu hayatına çekmek gibi bir sistemsel e, sana hediye var diye görüyorum. E, eğer yeni ilişkiyen, ilişki bekleyen arkadaşlarım varsa burada yeni ilişkilere kendinizi açık tutun e, ve burayı sevgiyle alın, kabul edin. Çünkü biri <laughs> atımızın üzerine binmiş geliyor. Yani e, belki o da zorlu bir ilişki süreçten geçmiş. Belki o da sizin gibi büyük bir dönüşüm sürecinden geçmiş ki onu onu gördüm. Yani bu zorlu süreçten ikiniz de geçmiş olabilirsiniz. Ama günün sonunda ikiniz de birbirinizde ilahi hediye olacağınızı da göreceksiniz diye belli oldu canlar. Şimdi e, ikinci soruya geçiyorum. <coughs> Sana gelen sürpriz mesajlar ne olacak diye bakıyorum. Sana gelen sürpriz mesajlar. Şimdi değnek ası, ermiş kartı ve güneş kartını verdi. Bir göstereceğim ve sonra okuyacağım. Ve güneş kartı. Şimdi canlar, <clears throat> öncelikle sana gelen mesajlar bir olgun insandan size mesaj gelebilir diye hissediyorum. Eylem enerjisi, sanki bir özür dileme amaçlı. Evet, yani burada siz bir kişiden özür, özür alabilirsiniz. Yani sizi arayıp mesaj atıp sizden özür dilemek babında böyle bir durum yaşamak ihtimaliniz olduğunu hissediyorum. Ve sana gelen sürpriz mesajlar. Birisi çok e, arkadaşlar eylem enerjisi var hayatınızda değnek asıyla. Yani böyle hızlı iletişimler olabilir hayatınızda. Çünkü kupa asını ilk sorumuzda vermişti ve ikinci sorumuzda değnek asını verdi. Aslarla gidiyoruz ve bu yani mucizevi bir sürece adım attığınızdan haberdar ediyor bizi. Ve sana gelen sürpriz mesajlar arkadaşlar, yani bir şifa dönemine geçiyorsun sistemsel olarak. Evet diyor, sen içe dönüş yaptın ve belki şu anda ne yapacağının farkındalığını yaşadın ve çok böyle daha bir alim, on iki on ikini gördüm, alim bir ermiş gibi olmuşsunuz. İçsel dünyanıza, sezgilerinize vakıfsınız. En azından e, içgüdülerinizin rehberliğini alma Bunu e, rehberliğini, ruhunuzun rehberliğini almaya geçmiş olabilirsiniz. Ve burada bazı arkadaşlarımıza aslında bu mesaj da var. E, canlar, eğer kendinizi bedensel veya fiziksel olarak e, bazı rahatsızlıklarınız varsa şifalı bir sürece geçtiğinizi görüyorum. Ve bir taraftan da yani çok güzel bir mesaj geliyor aslında. Bir eylem, başka bir e, şehir, ülke ya yeni bir evle amaçlı ya yeni bir e, taşınma gibi bir e, durumla alakalı. Yani aslında gördüğüm o kadar bir güzel enerji var ki keşke böyle dile getirmekte daha ustalaşsam diyorum. Yani sanki böyle kendi bahçeni ekecekmişsin gibi böyle bir hayalim vardı ve bunu da sürekli kendi iç dünyanda diyordun ki ya yaşlanacağız mı? Yani böyle sevdiğimiz şeyleri ne zaman yaşayacağız gibi bir e, bir şey duyuyorum, hissediyorum ve bunu sanki sana e, güzel bir şekilde bu sürpriz alman gerekecek. Yani bu evrensel bir sürprizdir e, ve bunu almaya açık olman gerekiyor ve şifalanıyorsun. Eğer herhangi bir rahatsız durumu geçirdiysen bu durumun şifalanacağını al ve kabul et derim yedi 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 mühürle. Üçüncü soruma geçiyorum. Kaderin ne söylüyor? Hayatına giren yeni enerjiler. Ha. Şimdi kaderin ne söylüyor dediğinde aşağı çıkan durumumuza bakın arkadaşlar. Aslında kaderin sana diyor ki evet ben bunu biliyorum, sen geçmişte maruz kaldığın çevre etkisi vardı. İnziva süreci geçirdin, zaman zaman kendini bile unuttun. Yani o kadar zorlu bir süreçten geçmiş olabilirsin. Belki e, hayatındaki şövalyeyi beklerken yani kendini bile unutmuş olduğun bir süreçten geçmiş olabilirsin. Çevrenden sürekli bir laf darbesi almış olabilirsin. Yani burada zaman zaman e, inancını bile kaybetmişsin. Hem kendine hem sisteme inancını bile kaybetmiş olabilirsin. Ama şu anda kendini toparlama aşamasını geçmişsin ve burada küçük küçük adımlarla bile olsa, şövalye adımıyla bile olsa kendin için eylem enerjisine geçmişsin. Ve aslında kaderin sana ne söylüyor? Hayatına giren yeni enerjiler neler? Arkadaşlar burada ateş gruplarından bir enerji. Yani hayatına geçmiş ilişkini ardına bırakarak ateş gruplarından bir kişi veya da eğer geçmişe ait bir kişi ise nedense bu kişiyi kadersel olarak geçmişinden aldığım bir enerji alıyorum. Ee, yani Bir prens edasındaydı. Şu anda bir şövalye enerjisiyle gelmek isteyebilir. Belki geçmişte seni çok kafanı karıştırmıştır, seni e, yani böyle depresif enerjilere sokmuştur. Hatta öz değerini bile unutturmuştur sana. Yani acaba ben değersiz miydim bana işte böyle davrandı? Beni o kadar insanın içerisinde işte e, har etti, zelil etti. Yani e, herkes bana bir laf söylemeye çalıştı. Ben bu durumdan nasıl çıkacağım diye belki e, bir süre kendi iç dünyanda depresif halde kalmış olabilirsin. Hatta içine ağlamış olabilirsin. Ve buradaki enerjide arkadaşlar nedense kalbinizi kapatmış olduğunuzu hissediyorum. Ve burada e, gerçekten Ya Vedud esmasıyla kalbinizi veya İnşirah suresiyle e, kalbinizi açmayı niyet ederek İnşirah suresini günde yedi kere zikredebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Çok iyi gelecek. Hemen okuduğunuz zaman işte e, kalbinizde o şifayı alabiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz. Arkadaşlar burada bir kişinin gelişini, geçmişten gelen bir kişi olduğunu, yani Koç, Aslan, Yay enerjilerinde alıyorum. Tamam, aslında buraya bir soru soracağım. Bu kişi kim diye kadersel bir mesaj da olsa sormak istiyorum. Evet. <clears throat> O kişi, o kişi e, kupa kralı verdi. Çok yavaş olan bir kraldan bahsediyorum. Şövalye edasında, yani ateş unsurunda bir kişidir ama işte romantizma enerjisine geçmiş, biraz yavaştır, böyle daha derin düşünür, hareket etmekte biraz daha e, düşüncesini yani her tarafından izler, her boyutta ne yapacağım, ne edeceğim, nasıl davranmam gerekiyor, bu ilişkiyi nereye götürürüm ama sağlam gelir. Yani evet geç kalır ama sağlam gelir. Evet e, yani durumla alakalı önünü görememiş geçmişte. Yani aslında ilişkiyle alakalı hiçbir düşüncesi yokmuş, hiçbir fikri yokmuş sizinle tanıştığı süreçte. Buraya uyumlanan arkadaşlar alsın tabii ki. Uyumlanmayanlar evrene iade edebilirsiniz arkadaşlar. Yani sizinle tanıştığı süreçte hiç önünü görememiş, ne yapacağını bilememiş dedi. Ve şu anda ne yapacağım, nasıl geleceğim, sen benden gittin diyor. Ve burada gerçekten arkadaşlar şimdi e, ex bir kişinin gelişini tam böyle mühürledi. Sen benden gittin ve aslında ben sende tutuklu kaldım dedi. Evet. Aslında biliyorum yani benim e, ağır hareket etmem seni duygusal olarak aslında seni ben küstürdüm. Sen kendini bir geri çektin. Belki benden sağlam adım bekledin. Evet bu duygusal adımı atacağım. Keşke o zaman sen daha orada beklesen gibi bir enerji çalıştırıyor.
Ve kule kartı. Aslında e, arkadaşlar onun size geldiği zaman siz onu istemeyecek olabilirsiniz. Ve bunu düşündüğü zaman kule kartı yani yıkım yaşıyor. Belki de orada gerçekten bazı arkadaşlarımız istemeyecek olabilirler ve o kırılma noktasını aklınızdaki kişiler, yani geçmişten gelen o kişi o kırılma noktasıyla yeni bir uyanış seviyesine geç, geçecek olabilir diye hissediyorum. Evet, çünkü korkuları var. Zaten e, egosu, egosal durum var yani burada. Zaten ateş grubu biraz egoyu da temsil eder. Evet, egosunun kırılmasından korkuyor. Belki evlilikten korkuyor. Belki geçmişte bu korkuyu size de yansıttım, yansıtmıştır. Ve bu kadersel olarak arkadaşlar bu durumun dönüşeceğini göreceğiz. Ne olacak burası? Hmm. Siz çok keskin ve net, belki geçmişte de işte o durumu, e, bu ilişki hakkında konuşmuş olabilirsiniz. Yani demişsin ki ben işte bu ilişkide nerede olmak istiyorum? Yani sen beni bu ilişkide nereye konumlandıracaksın? Nereye konumlandıracaksın? İşte bu ilişkinin bir adı olması gerekiyor. Sürekli böyle korkarak, saklanarak, ilişkinin adını koymayarak beni böyle üzemezsin demiş olabilirsin. Yani kılıcını kaldırmışsın, mantık enerjisine geçmişsin ki burada arkadaşlar dışıl enerjilerin daha çok bir mantık enerjide olduğunu, eril enerjilerde sanki böyle bir duygusal enerjiye geçtiklerini hissediyorum. Yani bir kere böyle eril dişil enerjisi açmayı e, niyet ediyorum. Tabii ki istiyorsanız e, bana yazın yorumlarda eril dişil enerjiye e, açılımı isteriz diye. Şimdi <clears throat> üçüncü soruya, pardon ikinci, buradaki ikinci soruya bakıyorum. Bu yenilik benim içsel yolculuğumda hangi yönümü dönüştürecek? Arkadaşlar büyücü enerjisine çıkıyorsunuz. Yani içindeki potansiyelin farkına varan arkadaşlarım, kararsız kaldığınız noktalardan, yani ilişkilerle alakalı mı kararsızlık yaşadın? Yani sürekli bir mantık enerjisine mi geçtin? Sürekli çevreden darbe mi aldın? Yani kendin için hareket etmekten mi? Yani orada senin bir kırılma noktası yaşamış olduğunu hissediyorum. Ve şimdi değnek kraliçesi. Aslında kendin için, özün için, ruhun için adımlar atma, eylem enerjisine geçmek. Çünkü büyücü enerjisiyle arkadaşlar sen, şimdi beni dinleyen ruhtaşlarım, gerçekten içinizdeki potansiyeli hissedebiliyorum. Bazılarınız şifacı olabilirsiniz. Bazılarınız <clears throat> çok iyi danışmanlar olabilirsiniz. Ya tarot açılımı veya işte <clears throat> Enerji okumaları, biyoenerji uzmanı. İşte herkes kendi sevdiği bir dalda, yani kendi eğitim alma aşamasında ve sanki o büyücü enerjisine geçmek, kendi gücünü eline almak ve potansiyellerini işte misyonunun yoluyla hayata geçirmek. Yani burada vakıf olduğum bir misyon olabilir. Yaşam amacınla alakalı kendi misyonunu keşfetmiş olabilirsin. Ve bu yenilik benim içsel yolculuğumda hangi yönümü dönüştürecek diye baktığımda senin içsel potansiyelini ortaya çıkarmana vesile olacak. Yani tüm bu kararsızlıklar her neyse sana yaşatması ve şu anda seni bu dengeye getirmesi ve içindeki potansiyelleri ortaya çıkarmana vesile oldu. Çok şükür aldık, kabul ettik. yedi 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 mühürledik. Ve arkadaşlar burada gerçekten seçilmiş kişiler beni dinliyor olabilir. İndigolar, seçilmiş kişiler, e, yani ruhsal olarak level atlamaktan bahsediyorum. E, ve daha maneviyatı güçlü arkadaşlarım, yani dualar etmek, meditasyonlar yapmak, belki saatlerce secdede kalmak, dua etmek ve burada Allah'ın esmalarıyla kendini şifalandıran arkadaşlarım, sen kendi potansiyelinle yükseliyorsun. Hatta potansiyellerinle para kazanma enerjisine geçiyorsun ve burada senin için güzel gelirler sağlanacağını görüyorum. Amin. Çok şükür, çok güzeldi. Aslında böyle çok da güzel etkilendim. Şimdi ruhsal ve duygusal olarak bu yeni gelişime nasıl uyum sağlamalıyım diye bakıyorum. Yani direkt joker kartım verdi. Mutlulukla karşıla. Yani arkadaşlar çok güzel. Şimdi ruhsal ve e, duygusal olarak bu yeni gelişime nasıl uyum sağlamalıyım? Yeni bir başlangıç yapıyorsun. Sadece işte bu yeni bir başlangıcı böyle lay lay lom olarak değil, e, sadık, kendine sadık olarak adımlar at. Yani programlamayla, e, çünkü işte sembolleri mi öğreneceksin? İşte bir eğitime mi gireceksin? Bunun fiyatlarını öğren, kendine bir programlama yap. Yani günde iki saat işte ben misyonumla alakalı çalışmalar yapacağım ve sonra işte diğer işime bakacağım. Yani bunun için kendine bir mutlu alan yarat. Ve hatta günde belki e, yarım saat sabah, yarım saat öğlen ve yarım saat akşam işte güzel bir meditasyon veya secde tekniğiyle veya namaz kılarak kendini geliştirme veya ruhuna zaman ayırabilirsin. Çünkü sen ne kadar içsel olarak mutlu olursan, O mutlu enerjiyi ve frekansın yükselecektir ve yüksek frekanslı insanlar hayatına girecektir ve yüksek frekanslı insanlarla yeni bir işbirliği içerisine girebilirsin dedi. Ve tabii ki bu gelişim sana e, nasıl bir uyum sağlayabiliyorum, yani sağlamalıyım diye. Ee, arkadaşlar burada e, bazı arkadaşlarımız gerçekten evinden iş yapabilirler e, veya işte home office gibi çalışmalar e, ve bu durumu daha yüceltebilirsiniz. Yani bir asistan, bir işte kızınızla veya ablanızla veya kardeşinizle beraber bir ortak çalışmalar yapabilirsiniz diye hissediyorum. Veya işte home office değilse ortak ve aile şirketi varsa çalışıyorsanız yani bunda başarılar kazanma. Ama işte burada bir dürüst veya sadık olmaktan bir haber var. Yani burada bir mesaj var. Yani ne yaparsanız yapın, yani burası bir ortak çalışması olduğu için veya kendi kendine de dürüst olmalısın. Yani yaptığın programlamaya dürüst olmalısın ve yapacağınız işlerde ortaklık da olursa eğer burada da birbirinizi güzel ve açık bir şekilde dinlemeniz gerektiğini vurgusu var. Ve sana nasıl uyum, yani nasıl uyum sağlayabilirim? Yani ruhsal ve duygusal olarak arkadaşlar bence siz buraya yani uyum sağlayacağınızı görüyorum. Çünkü number one bir e, kartlar çıkmış. Sadece burada e, işte her şeyi böyle açık açık konuşmanız gerekiyor. Maddi durumları açık konuşmanız gerekiyor. O gün neydi geliriniz, bugün neydi gideriniz veya işte bugün hangi işleri yaptınız? Gün sonunda oturup onları konuşarak daha ilerlemez, ilerlemenize vesile olacak. Evet canlar, bugün açılımımız böyle devam etti. Aslında belki de buna ihtiyacımız vardı, kolektifin ihtiyacı vardı diye hissettim. Onun için bugün bu açılıma niyet ettim. İnşallah eğlenmişsinizdir ve şifa olsun hepinize canlar. Açıklama bölümüne canlarım WhatsApp numaramı bırakıyorum. Bireysel danışmanlık isterseniz eğer oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. <coughs> Ve günün açılımı, günün arkadaşlar olumlamasını da açıklama bölümüne bırakıyorum. Oradan alıp tekrar edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.